Bu videoda sizlere mucizevi bir meyveyi yemenin gerekliliği için çok güzel nedenleri gözden geçireceğiz. Bu meyve hiç şüphesiz meşhur tropikal papaya meyvesidir. Size ilk müjdeli haberi şöyle verelim ki bunu bilim adamları kanıtladılar. Bu meyvenin doğal antioksidanlar açısından bir numaralı meyve olarak kabul edilebileceğine göre birçok bilimsel çalışma tarafından gösterilmiştir. Papaya kelimesi ne anlama geliyor biliyor musunuz acaba? Tam olarak şöyle diyelim. Sonuç açısından malign tümörlerine yol açan serbest radikallerin neden olduğu oksidatif hasarı azaltmaya yardımcı olduğu anlamına gelir. Tümörleri kontrol eden benzersiz özelliklere sahiptir. İnsan vücudunda ortaya çıkabilir ve DNA'da bir değişiklik meydana geldiğinde bu tümörlerin ortaya çıktığını biliyoruz ve bu madde bu çok zor sağlık sorunlarına yol açan değişikliklerin meydana gelmesinin önlenmesinde kilit rol oynuyor. Ve ayrıca unutmadan bu meyvenin beta karoten içerdiğini ve bunların birlikte en önemlisi prostat tümörleri olmak üzere farklı tipte tümörler geliştirme riskini azaltmaya yardımcı olduğunu, böylece olası cilt rahatsızlıkları hakkında daha fazla heyecanlanmamızı sağlıyor. Sofralarımızdaki bu meyve için bu bileşik likopenin ne anlama geldiğini bilmeniz yeterli olacaktır. Karotenoidler ailesinden doğal bitki bileşiği olan papaya ve bu harika meyvede bulunan çekirdek gibi genellikle içindeki boşluğunda oluşan çekirdek gibi meyvelerde bulunur. Onlara kendine özgü kırmızı rengini veren sebzeler, örneğin domates ve kavunlardan bahsediyoruz. Kronik hastalıklarla savaşmaya yardımcı olan antioksidanlardan eğer yüksek miktarda tüketmek istiyorsanız şunları yapmalısınız. Likopen adı verilen bu madde belirli tümör türlerinin büyümesini durdurmaya yardımcı oluyor ve birçok çalışma bunu bir miktarda tüketmeye bağladı. Kübalılar da dahil olmak üzere büyük miktarda karotenoid ve akciğer ve prostat kanseri ve papayada bulunan bu madde diğer faydalarının yanı sıra dolaşım sisteminin sağlığını iyileştirir. Sağlıklı gözleri korur ve kemik sağlığını iyileştirir. Papaya portakalı olan ve beta karoten içeren bu canlı mucize vücut için çok önemli bir kaynaktır. Papayayı gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Vücut beta karoteni A vitaminine dönüştürmek için çalışır ve bir sistem için çok önemli bir vitamindir. Göz sağlığı yanında bağışıklık ve hücre zarları için de çok önemlidir. Beta karoten kendi başına önemli bir besin maddesi değildir. Ancak önemi A vitamini ile olan ilişkisinde yatmaktadır ve haftada en az 3 veya 2 kez beslenme menümüze papaya ekleyerek ve yemekten önce tüketip A vitamini elde etmek mümkündür ve zaman olarak yarım saat öncesinden tüketilmesi tercih edilir. Öğle yemeğinden önce ve doğal sindirim enzimleri içerdiğinden sindirim sistemini iyileştirmeye yardımcı olduğunu unutmayın ve protein sindirme sürecine yardımcı olması için her zaman yemeklerden önce alınması tercih edilir. İçinde beta karoten olduğunu bilmek yeterlidir. Antioksidandır ve zihinsel bozulma süreçlerinin yavaşlamasına katkıda bulunur. Akciğerlerin sağlığını korur. Yiyecek kaynağı olarak elde etmek için yeterli sebep, geri kalanını da saklayabilirsiniz. En önemlisi de gerçekten harika bir meyvedir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bu videoları izlemenizi tavsiye ederiz. İyi günler.